Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. Bunlar nasıl gazeteci böyle? AKP Genel Başkanı her zaman olduğu gibi son yurt dışı gezisine yine bildiği, güvendiği sözde gazetecileri aldı. Bu gezide aynı şey yaşandı. Gazeteciler tek soru bile sormadılar. Biri bile İspanya ve İtalya'da gördüklerini, yaşadıklarını yazmadı. Bu gazeteci olarak adlandırılan kişilerden biri bile uçakla ilgili bir gözlemde bulunmadı. Hiçbiri İtalya ve İspanya'da olanlardan söz etmedi. Örneğin yandaş medya gezi öncesi İtalya Başbakanı Meloni'nin Erdoğan'ı bu zirveye özel olarak davet ettiğini yazmıştı. Bu haberde Meloni'nin Erdoğan için en iyi yeri özel olarak seçtiğini ileri sürmüştü. Yandaş medyaya göre Erdoğan çok önemliydi ve bu zirvenin yıldızı konumundaydı. Ama gelin görün ki Meloni'nin sadece en özel konukları için ayırdığı denilen bu oteli Erdoğan beğenmemişti. Neredeyse davetli bütün liderler bu otelde kalıyordu. Üstelik bu otel dünyanın en güzel yerlerinden biri olarak kabul edilen elitlerin tatil tercihleri arasında yer alan, 20 yıl önce restorasyon geçiren, odaları sade ve zevkli olan Borgo Egnazia La Repubblica Oteli'ydi. Ancak Erdoğan ve beraberindeki resmi heyet 5 yıldızlı bu oteli beğenmemiş ve güvenliğini az bulmuştu. Erdoğan'ın adamları İtalyan yetkililerden otelin değiştirilmesini istemişti. Ancak bu mümkün değildi. Bunun üzerine güvenlik konusu öne atılmıştı. Erdoğan için denizden de koruma istemişlerdi. İtalyan basını Erdoğan'ın adamlarının bu taleplerini alaycı bir üslupla haber yaptı. Ya bizim geziye katılan sözde gazetecilerimiz ne yaptı? Elbette hiçbir şey. Sanki gözlerinin önünde yaşanan bu olayı yok saydılar. Kamuoyu haberi İtalyan basınından ve bu basını takip eden iki kadın yazardan öğrenebildi ancak. Biri zaten İtalya'da yaşayan Cumhuriyet Gazetesi yazarı Nilgün Cerrahoğlu, diğeri de T24'ten Ayça Atikoğlu'ydu. Peki Erdoğan'ın uçağına binenler neden yazmadı? Nasıl yazsınlar ki? Onlar ancak CİMER Başkanı Fahrettin Altun'un kendilerine verdiği soru cevapları yayınlayabiliyorlar ancak. Kendi başlarına yazı yazmaları, izlenimlerini aktarmaları adeta yasak gibi. CİMER Başkanı bu konularla işi çok sıkı tutuyor. Sözde gazetecilerin sadece konu mankeni olmasını sağlıyor. Neyse ki uçağa alınmayan özgür ve bağımsız gazeteciler var da bu gezilerde ne olup bittiğini bir parça öğrenebiliyoruz. Not: bu arada dezenformasyonla mücadele merkezinden bir yalanlama gelir mi diye bekledim ama gelmedi. İslam dinini iyice sulandırıyorlar. Bu iktidarın 22 yıllık yönetimi sırasında tüm değerlerimizin içi boşaltıldı. Sadece milli değerler değil, dini değerler de müthiş erozyona uğradı. Kimi şeyh, hacı, hoca kılıklılar ekranlara çıkıp sinir uçlarıyla oynayacak biçimde açıklamalar yapıyorlar. Son günlerde peygamberin 6 yaşında bir kızla evlenmesi dile dolandı.
Kendini şeriatı savunan bilge olarak tanıtan Asrın Tok isimli bir kişi, Diamond Tema isimli bir YouTube fenomeniyle şeriatı tartıştı. Bu kişi şeriat istediğini söylediği halde kendisine sorulan soruların hiçbirine cevap veremediği gibi peygamberin küçük bir kızla evlenmesi konusunda fena halde çuvalladı. Ama gelin görün ki savcılık Diamond Tema hakkında İslam dinini küçük düşürmek, aşağılamak suçlamasıyla soruşturma açtı. Oysa program boyunca İslam dini aleyhine tek kelime bile etmedi Diamond Tema. Konu şu, Hz. Muhammed 6 yaşında bir kızla evlendi mi? Bütün kaynaklar bunu doğruluyor. Kimi İslam hocaları da bunu defalarca televizyonlarda anlatmıştı. Ama şimdi nedense sorun oldu. Tam bu sırada ortaya bir de Cübbeli Ahmet'in Hz. Muhammed'in cinsel gücüyle ilgili konuşması düştü. Cübbeli'ye göre peygamber bir günde 9 eşiyle birlikte ilişkiye giriyormuş. Bunları tartışmanın, kamuoyunun gündemine getirmenin bir yararı var mı? Bana göre yok. Ama belli ki dinci çevreler böyle sinir uçlarıyla oynayarak bu ülkenin cumhuriyete bağlı, laik, demokratik insanlarını tahrik etmek istiyor. Sonra geliyor arkasından iğrenç linç kampanyaları ve yargı soruşturmaları. Kimse bu oyuna gelmesin. Suriyeliler yine bayram ziyaretine gitti. Nedir bu rezalet? Ülkemizi adeta işgal ettiler. Resmi rakamlara göre 4 milyon, gayri resmi rakamlara göre ülkemizde 13 milyonun üzerinde yabancı var. Bunların çoğu Suriye'den gelenler. Neden geldiler? Hesapta hepsi katil Esad zulmünden kaçıyordu. Erdoğan iktidarı da ensar olduklarını iddia ederek bu sığınmacılara kucak açtı. Ancak ne tuhaftır, katil Esad zulmünden kaçıp kurtulmak için Türkiye'ye giren sığınmacıların bir bölümü her bayramda Suriye'de kalan akrabalarını ziyaret etmek için gidiyor. Bayram sonu da tekrar Türkiye'ye geliyor. Sınırdan izinli çıkıp yine gelebiliyorlar. Çünkü AKP iktidarı buna yardım ve destek sağlıyor. Peki bu nasıl bir rezalettir? Devlet böyle bir şeye nasıl göz yumabilir, hatta destek verebilir? Demek bu yabancılar zulümden kaçanlar değil, bu iktidarın tam bilemediğimiz bir planı nedeniyle ülkemizde kalıyor ve sürekli çoğalıyorlar. Tehlike çok büyük ama gel de anlat. Hem ırkçı şoven damgası vuruluyor. Bu arada sınır illerimizdeki bazı valilikler Suriye'ye geçerken görüntülenenlerin kesin geri dönüş için gittiğini açıklamışlar. Bu her yıl tekrarlanıyor. Önce kesin dönüş deniyor, sonra bir bakıyoruz hepsi geri dönmüş. O halde bu bayram sonrası yine sınır kapılarına bakacağız. Kurbanı bile ticarete dönüştürdüler. Daha önce de yazdım. Dinci kuruluşlar ve Diyanet kurban konusunda halkı yanlış yönlendiriyor. Aslına bakarsanız İslam dininde kurban kesmenin var olup olmadığı bile tartışılıyor. Halk bu konuda tam bilgi sahibi değil. Kurban nedir, nasıl kesilir, nasıl dağıtılır, gerçeğini tam bilen pek yok. Eskiden herkes kurbanını evin bahçesinde ya da boş bir alanda keserdi.
Etler dağıtılır, kurban derileri ise Türk Hava Kurumu tarafından toplanırdı. Başkasının kurban derisi toplaması yasaktı. Dinci dernek ve tarikatlarsa bu kurban derilerine talip olurdu. Bazı mütedeyyin insanlar derileri bu tarikat ve derneklere vermek için saklardı. Yakalanansa ceza kesilirdi. Artık bu dönem geçti. AKP iktidarıyla bu türü dernek ve tarikatlara yol açıldı. Artık kurban derisi toplamıyorlar. Parasını ver biz sizin için keselim diyorlar. Başta Diyanet olmak üzere sayısız dinci dernek ve tarikat bu yollarla inanılmaz paralar kazanıyor artık. Sade vatandaşsa para vererek kurban kestiğini sanıyor. Toplanan o paralarla kurban kesilip kesilmediğini kimse bilmiyor. Her dinci dernek ve tarikat değişik fiyatlar sunuyor. Örneğin Diyanet yurt içi kesim için 11.750 lira isterken yurt dışı kesim için 4.750 lira istiyor. Diğer dernek ve tarikatlarsa genellikle yurt dışı kesim için para topladılar. Bu da 3.000 lirayla 4.500 lira arasında değişiyor. Hem daha önce bu köşede sordum, hem bayramın ilk günü YouTube konuşmamda dile getirdim. Sorun basit. 3.000 lirayla 11.700 lira arasında değişen fiyatlardan hangisini tercih etmeliyiz? Hangisi Allah katında kurban olarak kabul edilecek? 3.000 lira veren de 11.750 lira veren de kurban kesmiş mi olacak? 3.000 lira verip kurban kestiğini düşünen akıllı mı sayılacak? 11.750 lira veren enayi durumuna mı düşecek? Henüz cevap veren çıkmadı. Kukla taşlamak da neyin nesi? Bayram günü ülkenin birkaç noktasından gelen haberler beni hem güldürdü hem de düşündürdü. Bayram namazından çıkanlar üzerinde Netanyahu'nun fotoğrafı olan pankartları ve Netanyahu'ya benzetilen kuklaları taşlamışlar. Böyle komik ve ilkel bir protesto olur mu? Protestoların da suyunu çıkardılar. Ne yazık ki medeni dünyada halk gerçek protesto gösterileri yaparken bizdekiler böyle ilkelliklerle yöneliyorlar. Dikkatinizi mutlaka çekiyordur. Tüm dünya İsrail zulmüne karşı ayaktayken Türkiye'den sadece Starbucks, McDonald's, Burger King gibi İsrail malı zannedilen mekanların önünde protesto yapılıyor. Muhalefet de dinci gösteriye dönüşmesinden endişe ettiği için bir protesto gösterisi düzenleyemiyor. Neyse, kurban olmamışlar, yaralanmışlar. Kurban Bayramı'nda kurbanı kendi kesmek isteyen kimilerinin başına gelenleri yıllardan beri biliriz. Bunlar da hayvanı doğru dürüst bağlamadığı için elinden kaçırır. Yakalamak için peşine düşerken kendini yaralar ya da kesim sırasında bıçağı kullanmayı bilmediği için kendini keser. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Kurban Bayramı'nın ilk gününde ülke genelinde yaklaşık 16 bin kişinin kurban kesimi sırasında yaralandığını açıklamış. Bunların çoğu düşerek yaralanma ve kendini kesmek olarak gerçekleşmiş. Neyse ki kurban keseyim derken kendini kurban eden çıkmamış. Günü sadece yaralanmalarla atlatmışız. Yıllardır yaşanır bu her kurban bayramında ama nedense bir türlü akıllanmaz bazıları.